Erel karşımızda. Ali Berk merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Dolar TL'yi 2.45'in altında görüyoruz şu an itibariyle ama Euro dolar paritesindeki hareket dikkate değer. Yunanistan konusunda henüz net bir uzlaşı yok. Biraz önce de Maliye Bakanlarının basın toplantısını izledik. Hem iyiyi hem kötüyü gördük. Hem Wolfgang Schäuble'nin hem Dijsselbloem'in açıklamalarını ama piyasa çok da fazla etkilenmemiş gibi görünüyor.
Evet, aslında haftanın ilk işlem gününde Amerika'da piyasaların kapalı olması nedeniyle volatilite biraz düşüktü. Tabii paritenin odağında Yunanistan görüşmeleri olmaya devam ediyor. Şu an için bir çözüme varılamamış olması tabii paritede yön açısından da belirsizliği devam ettiriyor. 1.14 seviyesinin üzerinde bir seyir var. Tabii bunu biraz bugün öğlen saatlerinde açıklanan Almanya ZEW Endeksinin desteklediğini söyleyebiliriz. Beklentilerden biraz yüksek geldi. Ama Amerika'dan gelen imalat endeksinde biraz gerileme gördük. Tabii esas paritenin odağında biraz da Yunanistan gelişmelerinin yanı sıra artık yarınki FED toplantı tutanakları olacaktır. Amerika'daki veri akışı açısından da yarın yoğun bir gün olacak. Ama bugün itibariyle Yunanistan'dan gelecek olan açıklamalar ve Eurogroup'taki Maliye Bakanlığı'ndan gelecek yeni açıklamalar paritede yön belirleyici olacaktır. Ve gün itibariyle 1.14 seviyesindeki hareketin biraz daha yatay olarak devam etmesini bekliyoruz.
Dolar TL açısından ne söyleyebiliriz bir parça daha detaylandıralım istersen. Çünkü orada da bir miktar hareketin pariteye bağlı olarak da devam ettiğini gördük ama 2.44'ün altı 2.40'lara doğru bir hareket söz konusu olabilir mi?
Aslında tabii iç piyasalarda da önümüzdeki haftaki Merkez Bankası kararı öncesi hala olumlu havanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii bunda dolar endeksinin 94 seviyesinin altına gerilemesinde verdiği bir destek var ve kurda 2.44 seviyesine doğru bir hareket gördük. Fakat tabii hareketin devam etmesini biz çok beklemiyoruz. Daha çok 2.45 seviyesine doğru bir dengelenme beklemekteyiz. Günün devamında da Amerika'dan açıklanacak veri olmaması nedeniyle biz de iç piyasalar olarak yine Yunanistan gelişmelerini takip edeceğiz. Tabii yarınki Amerika verileri de kurda belirleyici olacaktır. Ama günün devamında biraz daha 2.45 seviyesine doğru toparlama bekleyebiliriz.
Ali Berk Erel, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler ve notlar için. Böylelikle bugün için